Herkese merhaba. Bugün Maçka Demokrasi Parkı'ndayım. Çok güzel çekimler yapacağım bugün sizlere. Havanın da şöyle tam serin olduğu, sonbahar renklerini gösterdiği çok güzel bir yer. Yürüyüş yapmak için hafta içi. Tabii hafta sonu şimdi sokağa çıkma yasağı var. Yani ben de biraz burada dolanıp daha güzel çekimler yapmak için biraz daha dolaşacağım. Ama Maçka Demokrasi Parkı ile ilgili de sizlere kısaca birkaç şey söylemek istiyorum. Burası yeni restore edildi. Çok güzel, temiz, insanların aileleriyle beraber gelebileceği çok güzel bir yer. Hele de şu günlerde gelmek, tabii hafta sonu değil hafta içi, çok daha güzel. Çünkü sonbahar kendini insan gösterdi. Önümüzdeki hafta tabii inşallah e, kar yağma ihtimali var. Burası Nişantaşı e, olduğu için biraz daha tabii sakin, temiz ve de güzel. Şimdi size diğer kısmı göstereceğim. Geçebilirsem tabii. Sürekli arabalar geçiyor. Ay. Asıl demokrasi, asıl demokrasi Parkı'na geldim. Bu surlardan geçip ay neler yazmışlar. Neyse biz bunlara takılmıyoruz tabii ki. Buranın güzelliğini ee, içimize sindirmeye, sindirmeye çalışıyoruz. Şahane olmuş. Çünkü renkler muhteşem. Şöyle etrafı göstermek istiyorum. Yürüyüş yapmak için ideal, çok güzel bir yer. Hele de günün bu saatlerinde çok daha güzel.
Konuşmuyorum ki e, bu güzelliğin tadına siz de varın. Çok güzel çocuk parkı. Burası. Yürüyüş alanları, piknik alanları, spor yapan insanlar, çocuklarını getiren insanlar, şu güzelliğe bakın.
Bir yerde karşı karşıya gelmeden önce kendine
Abi.
Çok kısa sizlere Maçka Parkı'ndan görüntüler e, izlettim. E, bu tür videoların daha sık gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.